İsteğim şu ki gülüm, üzülmeyin. Bilin ki evet önce ihanetten dolayı bir süre sendeledik. Ama o gece içimizden hainleri eledik. Bir ay gece nöbetiyle bilmeden bir göreve hazırlandık. Fırat'a kalkan olduk, gücümüzü denedik. Afrin'e yürüdük aslanlarla beraber. Bursaya Dağı'nda zulmeti gölgeledik. Omuzlarımızda taşıdık aydınlığı. Belki yandık ama mazlumlara güneşi müjdeledik. Üzülmeyin, bu güneş bir asır batmayacak. Fe inne ma'al usri yusra ayetini belledik. Düşman zulümle dünyayı arzularken biz sabah akşam Allah'tan hem zaferi hem şehadeti diledik. Bize şehadet, onlara hüsran, size zafer ve selam verildi. Selamımızı alın. Afrin şehitlerinin selamı var size. Selam, rahmet ve esenlik üzerinize olsun. Milletimiz var olsun. Vatanımız sağ olsun. İstersen adımı söyleme gülüm. Ses beklersin de sesim sana ulaşmaz. Adım kalbine hüzün verir bundan sonra. Duvağını zeytin dalına astım. Sen yıldız oldun, ben hilal. Birazdan El Fatiha der biri. Birazdan kopar fırtına. Duvağın salınır ve uyanır dünya.